Soru: Yavaş ve sağlıklı yaşlanmak isteyen bir kadınım. Ne yapmalıyım? Cevap: Birçok şey yapabilirsiniz. Ancak biyoeşdeğer hormon tedavisi longevity için, sağlıklı ve uzun yaşamak için yapabileceğiniz, kadın olarak yapabileceğiniz en iyi şeydir. Peki bu nedir? Menopozla beraber kaybettiğimiz östrojen ve progesteronun özellikle yeniden geri kazanılması, yerine konması. Peki hormon tedavisi sakıncalıdır, kanser yapar, pıhtı yapar dediler. O zaman niye ben bunu yapıyorum? Evet, eski, klasik, sentetik, kimyasal hormonlarla ilgili böyle bilgiler var olmakla beraber bizim burada vermek istediğimiz hormonlar onlardan çok farklı, tamamen doğal yapıda birebir doğal hormonlar ve doğal yollarla jel şeklinde, krem şeklinde ya da pet şeklinde, ağızdan tablet şeklinde verilmiyor. Neden yapmalıyım? Kas kazancı için, kemik kazancı için, damar elastikiyeti kazancı için, demansı önlemek için, yaşlanmayı önlemek için, sağlıklı kalabilmek için. Demek ki uzun ve sağlıklı yaşamın kadın için en önemli anahtarı biyoeşdeğer hormon tedavisi.